Yeniyol Mahallesi Eskisaray Sokak numara on dört adresinde bulunan bir apartmanda ikamet eden genç kadın apartman boşluğuna düşmesi sonucu yaralandı.
Böyle geçsin bak. Çocuk böyle geç. Böyle geç ya.
İsminin Gonca Gül olduğu belirlenen yirmi sekiz yaşındaki genç kadın vatandaşlar tarafından çıkarılmaya çalışılmasına rağmen başarılı olunamayınca sağlık ve polis ekiplerinden yardım istendi.
E, kolumu içeri alın, kolumu içeri alın. Tamam.
Ekipler tarafından çıkarılan genç kadın hastaneye kaldırılırken apartman boşluğuna bakan pencereden düştüğü iddia edildi.
Bu arkadaş, bende bilgileri var.
Yok yok.